Mikado Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, Mikado markası olarak e, çeşitli ürünleri sizlere e, sunduk. Şimdi sizlere e, bir kendi kullandığımız, daha doğrusu e, bir rigin yapımını göstereceğim. Merak eden arkadaşlar var. E, hem boilie hem de e, pop-up takabileceğiniz güzel bir rig sistemi, hareketli. Her e, şekilde dönüp ağza dudağa girebilen bir sistem. Yani balık kaçırma olayınız neredeyse sıfıra inebilecek bir rig, yani öyle söyleyeyim. Ben e, bunu kullanıyorum. Şöyle göstereyim rig'i. Ronnie rig dediğimiz, şöyle arkası farklı. Şimdi hepsini e, hep beraber göreceğiz. Bunu tabii ki e, aynı zamanda ben şurada gördüğünüz vida, altındaki vida ile yaptım ama bunu fırdöndü takıp fırdöndüye e, şurada ipimiz var. İple bağlayıp e, şu ipimiz, bu iple bağlayıp e, boilinizi fırdöndüye de, yani ikili, üçlü boil de takabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Evet, şimdi kullandığımız malzemeler, şöyle çevirirsen Hasan yavaştan. <clears throat> Evet, kullandığımız malzemeler arkadaşlar, şöyle mavi olanları öncelikle anlatayım size. Şu gördüğünüz e, mavi olanlar, bunlar üzerinde yazdığı gibi e, tungsten diye e, geçen ağırlıklı, yani e, kurşunlu malzeme. Bunların fiyatları biraz daha yüksektir. Neden, onu da anlatacağım. E, şimdi normal anti-tangle e, koyduğunuz zaman havaya kalkar suyun içinde. Fakat e, bu anti-tangle daha çok dibe oturur. Yani bu da balığı ürkütmez e, ve balığın ona işte dolaşmasını, onu görmesini de engeller. Bu da aynı şekilde. Şimdi e, geçelim rig yapımına. Şurada bir adet iğnemiz. Şöyle iğnemizi gösterelim. Şu arkadaşlar şöyle bir malzeme, e, iğnenin arkasına geçen, bu şekilde geçirdiğimiz bir malzeme. Şimdi öncelikle buraya bir tane e, alinger dediğimiz şu malzeme. Bundan geçiriyoruz. Sonra bu parçayı takıyoruz. Şöyle göstereyim. Sonra bunu tekrar bunun üzerine çekiyoruz. Biraz zahmetli bir iş. Tabii. Evet, bu arada da balık vuruyor.
Bunu bunun üzerine geçirdik arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir sistem olacak. Şimdi üzerine vidamızı geçiriyoruz. Bu vidanın bulunduğu yere e, furdöndü de geçirebilirsiniz. Ben vida geçiriyorum şu anda. Çünkü pop-up takacağım. Onu da göstereceğim. Bu ön kısma taktığım stoper durdurucu, yani yemin dışarıya çıkmasını engelleyen bir şey. Onu da şöyle göstereyim. Onu da taktık. Rigimiz genel olarak bu şekilde kalıyor. Şunu da göstereyim. Üzerine pop-up takıyorum. Pop-up'ı da üzerine taktım. Gördüğünüz gibi. Bunu da buradan bağlıyoruz arkadaşlar. Bu arada şu ipi göstereyim. Bu gördüğünüz e, Mikado'nun e, kurşunlu olan ipi. Kendinden ağırlıklıdır. Yani dibe yatar. Ve kolay kolay da karışmayan çok güzel bir ürün. Evet. Rigimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi hazır. Evet. Şöyle test edebilirsiniz. Yani bu bu şekilde elinize giriyorsa olmuş demektir. Ayrıca arkadaşlar bunu, şu parçayı daralan makaronla da yapabilirsiniz. O da çok güzel işinizi görür.
Sistem aynen bu şekilde. Bu arada kullandığımız yemleri de biliyorsunuzdur. Ee, Snowbase. Şöyle göstereyim. Evet, markamız burada. Snowbase markası. Şöyle e, daha uzun olan e, onu da göstereyim. Şöyle boilie yaptım. on sekizlik boilie yaptım bir rig bu da. Kullandığımız takımlar bunlar arkadaşlar. Yani yüzde doksan beş oranında balığı kaçırmaz, onu söyleyeyim sizlere. Şöyle bir de kaplamalı ipimiz var. Gene Mikado'nun. Şöyle göstereyim. Çok güzel, çok kaliteli bir ürün. Onun yanında e, gene iğnemiz Mikado. Onu da söyleyelim. Çeşitli aksesuar ürünlerimiz var. Y B S Av Marketi nokta com'dan ürünlere bakabilirsiniz. Diyeceklerimiz bu kadar. Rig yapımını gördünüz. Şöyle koyalım. Kullandığımız rig budur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.